Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüyaydım. Esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur, sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu, kaybolup gitti. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandım ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim senin ben her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum, koynumda ağladım. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadın. Alışıktım vefasızlığa. El oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim senden. Herkes gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz akşamlar bıraktım. Sana en güzel sofralar bıraktım. Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne arasam bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardımda.
Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı, mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Alnından öptüğüm dakikaları, birazdan kapıyı çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Beni güzel hatırla.